Sonunda limana döner bütün filolar. Bütün trenler soluk soluğa koşarlar gara. Ben hepsinden çok daha hızlı koşarım sana. Büyük bir aşkla, sevdiğim için. Beni sana çekip sürükleyen bir aşkla. Hani cimri şövalyesi Puşkin'in iner ya bodrumuna gezinip seyretmeye. Sevgilim, ben de döner dolaşır sana gelirim. Tapınır yüreğim benim için çarpan yüreğine. Gün sonu sen sevinçle dönersin ya evine. Yıkanır, arınır çıkarsın ya banyodan. Ben de aynı sevinçle dönerim sana. Sana doğru koşarım. Evime döner gibi. Yeryüzündeki tüm insanlar sonunda toprak ananın koynuna dönmezler mi? Hepimizin en son döndüğü yuva. İşte benim yüreğimde de sanki öyle bir şey var ki sana çekiyor beni. Daha senden ayrıldığım anda uzaklaşmadan içimi kavurur dönme isteği.